Bakış açısıyla ilgili. Yazar evindeki çalışma odasına girdi. Günlüğüne bir yıl içinde başından geçenleri yazdı. Geçen yıl cerrahi bir ameliyat geçirdim. Aylarca yatağa bağlı kaldım. altmış yaşına girdim. otuz yıl çalıştığım vazifemi terk ettim. Geçirdiği araba kazası nedeniyle oğlum fakültede sene kaybına uğradı. Sonunda şunu yazdı. Ne kötü bir yıldı. İçeri giren karısı kocasının günlüğüne yazdıklarını gördü ve yazılanları okudu. Dışarı çıktı. Bir müddet sonra tekrar girdi. Elindeki kağıdı kocasının yazdığı günlüğün yanına bıraktı. Adam kağıda yazılanları okudu. Geçen yıl uzun süre rahatsızlık veren hastalıklı, hastalıktan kurtuldun. Karısı yazıyor yanına yeni kağıt. Bakış açısı diyoruz ya. Kadının bakış açısı, adamın bakış açısı. altmış yaşına sıhhat ve afiyetle girdin. Yazmayı tasarladığın kitaplar için zaman bulmak maksadıyla emekli oldun. Oğlumuz trafik kazasında ölümden döndü. Yazı şöyle bitiyordu. Allah bize çok ikramda bulundu. Ne güzel bir yıldı. Aslında adamın yazdığı olaylarla karısının yazdığı şeyler aynı olaylardı. Sadece bakış açısı farkı vardı. Her şeyin daima görünen iki yüzü vardır. İnsanın gölgesi bazen önüne düşer, bazen de arkasına. Güneşi önümüze alıp gölgemizi arkamıza düşürebilirsek ne mutlu bize. Aksi halde güneşi arkamıza alıp gölgemizi önümüze aldığımızda gölgemizi yakalamak için ömür boyu onu kovalar dururuz. Yakalayamadığımız için huzursuz olur, mutlu olamayız. Gönülden yaptığınız her iyilik, sevgiyle dokunduğunuz her canlı, aşkla yaptığınız her iş, samimiyetle söylenmiş her güzel söz dönüp dolaşıp sizi bulur ve sizinle hayatınızın aydınlanmasına vesile olur.